Evet arkadaşlar, yeni bir tane daha video çekiyoruz. Videomuzun konusu televizyon açılmıyor. Bu televizyon niye açılmıyor? Şimdi arkadaşlar, bu televizyon iki bin altı yılında almışım. Bu geldi. Aynı böyle kırmızı ışık yanıp sönüyor şuradaki gibi. Sadece yanıp sönüyor. Başka bir şey yapmıyor. Fakat açılmıyor. Böyle bazen beş dakika, bazen on dakika, bazen yirmi dakika, bazen bir saat. Ve yani bekle bekle açılmıyor. Bu komple televizyon tamire gitti, servise gitti, garantiye gitti. Komple değişti. Yenisi geldi. Bu yeni yeni televizyon o zamanki tarihte. O yeni gelen de aynı şeyi yapıyordu, açılmıyordu. Ve bu olay hep kışın yapıyordu. Yani kışın açılmıyor. Normalde yazın sorun yok. Ama kış geldi, bu televizyon ne hikmetse açılmıyor. Yani bu şekilde ekran gelip gidiyor fakat açmıyor kendini. Bunda bir çözüm vardı. <laughs> O da kışın yaptığı için şöyle bir şey çözüm buldum. Şöyle televizyonu çevirdiğiniz zaman şu arkadaki kanallara saçma makinesini arkadaşlar ısıtıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Yani şu şekilde buraya sıcak hava veriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an televizyon açıldı.
Pencereli yüksek tavanı sevdim.
Açılmayan televizyon çalışmaya başladı arkadaşlar. Bunda sorunu işte bu. Yani bu televizyonlardaki tek sıkıntı da kumandası nerede? Şunu kısalım.
Adımına dikkat et.
Arkadaşlar işte bu. Yani bu televizyon kışın çalışmıyor. Böyle gidip geliyor saatlerce, dakikalarca. Bunun çözümünü de bu şekilde. Bir tane fön makinesiyle alıp şöyle arkadaki kanalları sıcak hava veriyorum. Başka bir şey yapmıyorum. O ısındığı zaman geliyor. Zaten yazın böyle bir sorunumuz olmuyor. Sadece kışın oluyor bu olay. Eğer ki sizin de başınıza gelmişse, böyle açılmayan televizyonunuz varsa ve kışın yapıyorsa, nasıl ki hani arabaların, dizel araçların kışın işte kızdırma bujileri sorun çıkarıyor ya da kızdırma bujisi rölesi sorun çıkarıyor. Araba çalışmıyor kışın. Bu T V'lerde aynı bu şekilde. Kışın bu, bu benim Samsung televizyon çalışmıyor. Bunun çözümü de bu. Yani servise gitti, komple değişti, geldiler, aldılar, götürdüler, işte sorun yok dediler, yaptık dediler, getirdiler. Belki dört kere beş kere bu televizyon servise gitti. Son çare bu. Yani bundan başka çare yok. Böyle açılmadığı zaman bir otuz saniye kadar sıcak havayı veriyorum içine. Makine çalışıyor. Teşekkürler, bu kadar.